Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Marvel Enhanced diye bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar ben bunu tabii ki de biraz oynadım, denedim. bin T L olduğuna bakmayın. Zaten ben yüz seksen T L biriktirdim, bin T L bedava. Ama şimdi T L'sini mi konuşacağız, neyse. Arkadaşlar bugün çok güzel bir oyunla karşılaştım. elli dört kişi oynuyordu, yüz kişi falan öyle bir şey. Girdim bir bakayım dedim. Dün. Baktım güzel, belki videosunu çekerim dedim. Ve arkadaşlar sizin için şu anda çekiyorum. Arkadaşlar şu mesela bakın şunlar kilitli bak. Şu da kilitli. yedi yüz Robux'a üçünü alabiliyorum bakın. Çok kazık yani. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim karakter bu oldu aralarından. Ben bir tane deploy dedim, bununla oynayacağım. Bakın arkadaşlar uçuyorum. Uçuyor. E. Arkadaşlar şimdi atamadım. Neyse. Ben şu ortaya gideyim de herkes oradadır. Bakın arkadaşlar. Adam öldü. Gel lan buraya kırmızı şort diye. Arkadaşlar ben ölür. Oğlum bu ne ya? Bug oldu. Adam öldü. Oğlum uçamıyorum da ya. Ama ya. Aga be, tuttursaydım helal olsun. Al küt. Lan pit kafamda taş kırıyor. Arkadaşlar adam öldü. Gel oğlum buraya. Birader sen. Adam öldü. Anne. Anne. Ah. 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 Ne oldu lan bana? Oğlum ne yapıyorsun? Ağzını burnunu kırdı. Anne. Öldüm. Ha, bozittin. Ee, şimdi şunu almayacağım. Arkadaşlar bakın şu çok güzel bir karakter. Hem de bunun skin'i var da ben ona açmadığım için skin derken yani skins ee, şey kostüm. Yanlış anlamayın.
Ben bunu alacağım arkadaşlar. Bakın bunun şöyle bir özelliği de var. Oğlum yanlışını seçtim lan. Neyse sıkıntı değil. Al kürtün. Selamun aleyküm. Gidecek dağlı. Anya. Gelin lan buraya. Ama taksi. Allah bunu havada vururum oğlum sana vallahi. Ağzını burnunu kırdım. Gel buraya. Gel bakayım. Çu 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 çu. Ay işlemiyordu, onu unuttum. Oğlum bunun koruması yok lan. Al kırdım. Ben ne attım lan öyle? Adam patladı. Allah belanızı versin. Gel buraya kırmızı şortlu. Al kütün. Lan kaçtı. Gel buraya. Gel buraya. Lan adam uçtu. Senin tipini. Lan meteor. Senin kafanı kafanı kafanı. Gel buraya. Al küt. Gel lan buraya. Lan. Ne oluyor lan? Adam elektroşoklandı. Ay. Oğlum bir rahat durun lan. Ağzını burnunu kırdım. Oğlum bir şey yapamıyorum. Lan öl lan yeter. Gidecek Allah. Ay. Gidecek Allah. Adam öldü. Senin kafanı. Gel buraya. Gel buraya. Ben de sana sıkarım. Ağzını burnunu kıracağım. Ve adam yerin dibine gömüldü.
Kaç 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 kaç. Of, ayağını öpeyim. Al kıçın. Şimdi enayiden nasıl da kaçıyorum arkadaşlar. Oğlum. Ay sana bomba. Aborjinin külli bacak. Al kıçın. Gel lan buraya. Çocuk hasar yemiyor hoca. Gel anne. Gel lan buraya kırmızı şortlu. Arkadaşlar bir daha ölürsem video bitiyor. Hadi. Challenge'ımız bir daha ölürsem video biter. Oğlum ben neden uçamıyorum lan? Al bunu. Adam öldü. Lan adamın hiçbir şeyden haberi yok. Giricik dağlı. Lan öleceksin. Gel buraya. Lan ben neden uçamıyorum oğlum? Vallahi abi koyacağım ha. Bir dakika ben de yerin. Ay. Yok girilmiyor. Ama kıl bacak. Giriş dağlı. Adam öldü. O ya. Al kutun. Gel buraya. Kırmızı şu. Bir dakika ben şu binaya gideceğim arkadaşlar bakın. Baxter. Çocuk burada herkes olurdu lan. Arkadaşlar kalkan açtım. Bir dakika kalkan açtım. Kimse bana vuramayacak. Bakın sarı şeyler. Duf duf duf. Al kutun. Adam öldü. Girizik. Ne yapıyorsun lan yerin dibinde? He? Ne yapıyorsun? Beynini al bunu. Al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Al beni, al. Ya yine mi böyle oldum ya? Al bunu. Ulan gel lan buraya. Hepsini sen yaptın lan. Al lan bunu. Çocuk.
Adam uçtu. Annene. Ah. Adam uçtu. Adam harbiden uçtu. Oğlum bak. Ben... Adam. Oğlum. Mermi havaya uçtu. Girişik. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Gel buraya. Gel buraya. Al bunu al. Tuh. Tuh. Anne. Birisi bana vurdu anne. Gel buraya. Al bunu. Al bunu sana. Havada da vururum oğlum ben. Sen hayırdır birader. Tış, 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 Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa. Al bunu. Sen kime atıyorsun oğlum o mermiyi? Annene. Bana mı atıyorsun lan sen o mermiyi? Adam öldü. Al. Ve öl. Gidecek oğlum. Ana çocuk uçtu. Al kıvıt. Lan yerin dibine gömüldüm ama. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Adam öldü. Al kıvıttın. Lan öl lan bunu. Öl, öl, öl. Ölmeye. Ölsene. Lan oğlum kıvıttın. Adam öldü. Cidden öldü bu arada. Al kıvıttın. Oy. Adam öldü. Gel lan buraya kırmızı şort. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu. Al. Lan kim bana vuruyor oğlum oradan? El kol hareketi mi yapıyorsun lan sen bana oradan?
He? Ne oluyor lan? Ama ben de açarım birader kalkanı, sen hayırdır? Bu zihnin kıllı bacak. Benim bir reset çekmem lazım. Oğlum uçamıyorum. Reset çekeceğim. Ana video bitirmem lazım şimdi. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.